Merhabalar. Yine bana çok sorulan sorulardan biri. İngilizcem hiç yok ya da çok çok az var. Tek tük konuşabiliyorum. Yurt dışına çıksam ne yaparım, ne ederim? Çok büyük bir telaş konusu bu sizler için ama olmasın lütfen. Şöyle, tabii ki de İngilizceyi iyi bilirseniz gittiğiniz ülkenin yaşamını, kültürünü, günlük hayatını çok daha iyi anlarsınız ve orada birçok insanla tanışıp arkadaş olabilirsiniz. Hem orayla ilgili çok şey öğrenirsiniz hem de ülkemizi çok güzel tanıtabilirsiniz. Ama ve lakin İngilizceniz çok az ya da hiç yoksa bu size güvensizlik yaratmasın. Neden? Şöyle, pek çok insan yüzde yüz çok iyi, ileri seviyede İngilizce bilerek yurt dışında seyahat etmiyor. Hatta seyahat ettiğinizde göreceksiniz, birçok insan vücut dilini kullanıyor. Gerçekten vücut dili evrensel bir dil. Anlaşamayacağınız hiç kimse yok. Havaalanında, otelde bir şey sipariş verirken neye ihtiyacınız olacak? Hangi cümlelere? Bunları araştırabilirsiniz. İnternette her yerde var. Bunları ezberleyebilirsiniz. Bunları telefonunuza kaydedebilirsiniz. Bunları bir deftere yazıp yanınıza alabilirsiniz. Yapabileceğiniz çok fazla şey var. Ya da bununla ilgili app'ler var. Hazır nerede ne denilmesi gerekiyor. Bununla ilgili kitaplar var. Bunları yanınıza alabilirsiniz. Bunlar sizi ilkel göstermez asla. Tam tersine daha rahat iletişim kurmanızı, hem kendinize stres yapmamanızı hem de karşı tarafla çok daha rahat anlaşmanızı sağlar. Ama tabii ki de karşı tarafın vereceği cevabı da az buçuk bilmeli ve neler diyebileceğini araştırmalısınız. Bunun dışında çok fazla offline kullanabileceğiniz app var. Translate app'i hepsi. Mesela şöyle bir şey var. Google'ın Translate'i biliyorum çok çok kötü ama onun içerisinde fotoğrafları da çevirebilen bir yazılım var. Ben Ukrayna'ya gittiğimde kullanmıştım. Ukrayna'da asla Latin alfabesi kullanılmıyor dillerinden dolayı hiçbir yerde. Ve yolunu bulmak için tabelaları okuman lazım. Ya da ne bileyim bir müzeye gittiğinde o müzenin içeriğinde İngilizce hiçbir metin bulamıyorsunuz. Tamamen kendi dilleri. Ben o zamanlar çok kullanmıştım app'i. Hem offline kullanabilmek büyük bir avantaj hem de yazının fotoğrafını çekiyorsunuz. Çektikten sonra o yazıların bir kısmını algılıyor. Algılayamadıklarını siz işaretliyorsunuz. İşaretlediğiniz tüm yazıları hangi dildeyse algılayıp Türkçe'ye çeviriyor. Bu özellikle Latin alfabesi kullanmayan yerlere gittiğinizde veyahut ne bileyim Almanca, Fransızca tabelaların olduğu bir yerde çok işinize yarıyor. Bence bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında yani gördüğünüz gibi bu da yurt dışına çıkmanıza engel değil. İnsan isteyince her şeyi yapar. Siz de bunun çözümünü bulabilirsiniz. Bunlar benim gözlemlediğim şeyler. Daha fazla şey de yapılabilir. Daha farklı çözümleri de olabilir. Ama tabii ki de dil öğrenmek çok çok önemli. Türkçenin yurt dışında hiçbir hiçbir etkisi yok. Türkçe hiçbir şey bulamazsınız asla. Son bir şey. Eğer ki zor durumda kalırsınız. Her gittiğiniz yerde istisnasız bir Türk restoranı var. Ve bunlar genellikle kebapçı, döner satıyorlar. Ve sahipleri de zaten Türk oluyor.
Çok çok zor durumda kaldığınızda gidin onlardan yardım isteyin. Onlar size yardımcı mutlaka olurlar. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.